Sana duyduğum neydi? Aşk mı? Daha fazlası. Sevgi mi? Tarifler ötesi. Hasret mi? En çekilmezi. Tarifler ötesi bir sevgi benimkisi. Ne sen bunu anlayabildin, ne de ben anlatabildim duygularımı. Senle yaşar oldum sensizliğimi. Seni umutsuzca, beklentisizce, hayallerce sevdim uzağından. Seni göremeyen gözlere inat, seni hissedemeyen ellere inat, seni bir türlü bana getirmeyen zamana inat. Seni sevmekten vazgeçmeyeceğim.